Avrupa Birliği üyesi olmaya yönelik uzatılan havucu dahi Gürcistan kabul etmedi. Şimdi bir muhalefet üzerinden şekillendirmeye çalışan, iktidarı düşürmeye çalışan ve kendi anlayışını, kendi desteklediği iktidarı Gürcistan'ın başına getirerek hem orada Avrupa Birliği üyesi yapmak adına hem Batı'nın oradaki temsilciliği olma adına Gürcistan'ın da tamamen bir devşirmeye yönelik bir oyun var.
Evet.
Batı'nın tezgahladığı bir oyun var. Bu oyun nereye gidecek? Rusya'ya karşı tabii ki daha o hattı çevrelemek, Rusya'yı Gürcistan tarafından da müdahale etmek, Rusya'yı oradan da kışkırtmak, tahrik etmek, savaşa sokmak, Gürcistan üzerinden de Batı'nın Rusya'yla o cephede de savaşmasını sağlamak, Rusya'nın askeri gücünü bu anlamda da daha da zayıflatmak üzerine bir senaryo var.
Evet.
Bu senaryo şu an Gürcistan'daki karışıklık var. Bu karışıklığın galibi eğer bu anlayışı olursa bir sonrasında Rusya Gürcistan'ın hattında da bir savaşın olması çok muhtemel gözüküyor.